Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir tane aracımız geldi elimize. R C araçlardan Maverick Strada Evo marka bir aracımız. E S C'si, daha doğrusu servosu yanık denildi. Servosu yanık olan bir aracın çalışmasında problem olmazdı. Normalde sağa sola dönüşlerde problem olurdu. Ee, geldiğinde bir baktık E S C'si yanmış. Hemen hemen bir iki hafta E S C için bekledik. Özel bir E S C gerekiyordu bu araca. Çünkü farklı E S C'ler geldi. Aracın gücüne göre verim sağlayamadı. Araçta, e, uzun lipo piller, yani bu üzerindeki, e, bin beş yüz mahlık lipolardan yoktu. Uzun bir pil vardı. Kendi orijinal piliydi. O da gelen E S C'leri yenemedi. Biz dedik ki hem E S C'leri test edelim, hem gelen ürün, e, aracı çalışırsa şayet güç ve performans için nasıl bir E S C olup olmadığını da görmüş oluruz diye düşündük. E, T soketli, T pulling diye geçen şu şekilde soketler genellikle performans soketleri olmuyor dediler. Hem biz de bunu bir denemiş oluruz dedik. Çünkü araç dört S, beş S pil desteklediği için burada, e, doğrusal akım, yani direktman enerjiyi rahat çekebilmesi için bu tavsiye edilmiyordu bu söke-, soketler. Direkt soketler tavsiye ediliyordu. Ama, e, alakası olmadığını her zaman savunmuştum. En azından denemiş olduk. Çünkü akım her şekil, e, k-, lehimle alakalıdır. Yani eğer, e, bir soket yanıyorsa demek ki ya lehimi güzel değildir ya da o sokette bu problem vardır. Çünkü diğer soket direkt bağlanan, e, fişli soketti. Ona istinaden aracımızı çok şükür ayaklandırdık. Biraz kumanda ayarı problem yarattı bize. E, kullanmadığımız bir kumandaydı daha doğrusu. Kumanda da bozuktu. İçerisinin soketleri vesaire, kabloları, her şey oksitlenmişti, kopmuştu. Biz, e, araca şu şekilde pilin markasını göstermeden şu şekilde yeni bir kasa yaptık. Şunları söktük. Sıfırdan oksitlenmiş olan her şeyini giderdik. Bu şekilde, e, şarjlı da olabiliyor kumandası, bilginiz olsun. Şarjlıya da çevirebiliyorsunuz. Her şeyle orijinalini bozmadan aracı yeniden tamir etmeye çalıştık ve, e, sonucu aldığımızı düşünüyoruz. Şu şekilde, e, açılımı, açılımını yapalım. Aracı bir açalım. Evet, güç verdik. Şöyle.
Videoyu durdurmam gerekiyordu. Ee, bir şu trim ayarlarının problemi vardı. Daha doğrusu bütün kumandalarda bu sıkıntı. Açılırken resetledi kendini. Eski bir araç olduğu için eski bir kumanda. O yüzden yeniden göstereyim size. Şu şekilde uyarıyı aldık. Evet. Arkadaşlar bu e, trim ayarı olarak en düşük seviye. Bunu arttırabiliyoruz. Ama e, hem ortam hem e, aracın pilinin erken bitmesi durumu söz konusu olabilir diye sizlere de video çekmem açısından şu şekilde normal güçte kullanmak istiyorum. Artı bu daha da fazla bir güç. E, kumandadaki trim ayarını ortaya getirdiğim için e, aşırı bir güç sağlıyor, hız sağlıyor. Düşürebilirim bunu. E, lakin hem hızını hem gücünü görmem açısından bu ayarda kullanacağız birazdan. Onun videosunu da atacağım. E, ekleyeceğim daha doğrusu. Sizlere sadece şunu söyleyeyim. Hiçbir şey olmaz demeyin. Numaramı bırakacağım. E, bilgi almak, e, ne bileyim, e, varsa elimizde yedek parça konusunda e, tedarik etmeniz açısından her şey ücretsizdir. Yani hobiyi e, ücrete dayandıran kişileri ben bazen anlamıyorum. Zaten en fazla bir gün iki gün oynuyorsunuz. E, bunu da paraya dayandırdıkları zaman hevesiniz kaçıyor diye düşünüyorum. E, elimizde var olan e, araçlardan çıkan parçalar ücretsizdir. Tabii ki sıfır olan bir ürün veya sipariş vereceğimiz ürünlerde bunun e, bedeli, ücreti var olabilir. Bu herkes için geçerlidir. Benim için de geçerlidir ama e, şahsi fikrim adına şöyle söyleyeyim. Elimde bir ürün varsa veya kullanmadığım bir malzeme varsa e, ya bunun haricinde nasıl desem ufak tefek şeyler için kimseye yüz kızartmayın. Yani e, bir liralık mala beş lira vermeyin. Ulaşın bize. Elimize varsa ücretsiz göndeririz. Yoksa da tedarik etmeniz için veya tedarik etmek için yardımcı oluruz. E, tamir ücretsizdir. Bunu da belirteyim. E, elinizde olan araçlar, bozuk olan araçları hayata döndürmek istiyorsanız hiçbir şekilde ücret almıyoruz. Sadece dostluk baki kalsın, arkadaşlık olsun, bir ortam oluşsun. Belki bizim de ihtiyacımız olan bir bilgi olur, bir akıl olur, bir yardım olur. Onda da sizin bir yardımınız dokunur veya bize ulaşan kişilerle kurmuş olduğumuz dostluk bakımından e, ilerleyen zamanlarda bizim de kendisinden istediğimiz bir şey olur veya bir e, fikir lazım olur. Ona istinaden bu şekilde birbirimize yardımcı oluruz, destek sağlamış oluruz. Birazdan da aracı kullanacağım. Onu da görmüş oluruz. Ev ortamı olduğu için, alan dar, kısıtlı olduğu için e, mümkün mertebe kısa süreli bir video çekeceğim. Bilginiz olsun. Şöyle. Şu an başladı. Bekle.
Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Açık alanda da imkanım olursa videosunu çekerim. Sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bir tane aracımız geldi elimize. R C araçlardan Maverick Strada Evo marka bir aracımız. S C'si, daha doğrusu servosu yanık denildi. Servosu yanık olan bir aracın çalışmasında problem olmazdı. Normalde sağa sola dönüşlerde problem olurdu. Ee, geldiğinde bir baktık S C'si yanmış. Hemen hemen bir iki hafta S C için bekledik. Özel bir S C gerekiyordu bu araca. Çünkü farklı S C'ler geldi. Aracın gücüne göre verim sağlayamadı. Araçta e, uzun lipo piller, yani bu üzerindeki e, bin beş yüz mahlık lipolardan yoktu. Uzun bir pil vardı. Kendi orijinal piliydi. O da gelen S C'leri yenemedi. Biz dedik ki hem S C'leri test edelim, hem gelen ürün e, aracı çalışırsa şayet güç ve performans için nasıl bir S C olup olmadığını da görmüş oluruz diye düşündük. E, T soketli, T pulling diye geçen şu şekilde soketler genellikle performans soketleri olmuyor dediler. Hem biz de bunu bir denemiş oluruz dedik. Çünkü araç dört S, beş S pil desteklediği için burada doğrusal akım, yani direktman enerjiyi rahat çekebilmesi için bu tavsiye edilmiyordu bu soketler. Direkt soketler tavsiye ediliyordu. Ama e, alakası olmadığını her zaman savunmuştum. En azından denemiş olduk. Çünkü akım her şekil lehimle alakalıdır. Yani eğer bir soket yanıyorsa demek ki ya lehimi güzel değildir ya da o sokette bu problem vardır. Çünkü diğer soket direkt bağlanan e, fişli soketti. Ona istinaden aracımızı çok şükür ayaklandırdık. Biraz kumanda ayarı problem yarattı bize.
E, kullanmadığımız bir kumandaydı. Daha doğrusu kumanda da bozuktu. İçerisinin soketleri vesaire, kabloları, her şey oksitlenmişti, kopmuştu. Biz e, araca şu şekilde pilin markasını göstermeden şu şekilde yeni bir kasa yaptık. Şunları söktük. Sıfırdan oksitlenmiş olan her şeyini giderdik. Bu şekilde e, şarjlı da olabiliyor kumandası, bilginiz olsun. Şarjlıya da çevirebiliyorsunuz. Her şeyle orijinalini bozmadan aracı yeniden tamir etmeye çalıştık ve e, sonucu aldığımızı düşünüyoruz. Şu şekilde e, açılımı, açılımını yapalım. Aracı bir açalım. Evet, güç verdik. Şöyle. Videoyu durdurmam gerekiyordu. Ee, bir şu trim ayarlarının problemi vardı. Daha doğrusu bütün kumandalarda bu sıkıntı. Açılırken resetledi kendini. Eski bir araç olduğu için eski bir kumanda. O yüzden yeniden göstereyim size. Şu şekilde uyarıyı aldık. Evet. Arkadaşlar bu e, trim ayarı olarak en düşük seviye. Bunu arttırabiliyoruz. Ama e, hem ortam hem e, aracın pilinin erken bitmesi durumu söz konusu olabilir diye sizlere de video çekmem açısından şu şekilde normal güçte kullanmak istiyorum. Artı bu daha da fazla bir güç. E, kumandadaki trim ayarını ortaya getirdiğim için e, aşırı bir güç sağlıyor, hız sağlıyor. Düşürebilirim bunu. E, lakin hem hızını hem gücünü görmem açısından bu ayarda kullanacağız birazdan. Onun videosunu da atacağım. E, ekleyeceğim daha doğrusu. Sizlere sadece şunu söyleyeyim. Hiçbir şey olmaz demeyin. Numaramı bırakacağım. E, bilgi almak, e, ne bileyim, e, varsa elimizde yedek parça konusunda e, tedarik etmeniz açısından her şey ücretsizdir. Yani hobiyi e, ücrete dayandıran kişileri ben bazen anlamıyorum. Zaten en fazla bir gün iki gün oynuyorsunuz. E, bunu da paraya dayandırdıkları zaman hevesiniz kaçıyor diye düşünüyorum. E, elimizde var olan e, araçlardan çıkan parçalar ücretsizdir. Tabii ki sıfır olan bir ürün veya sipariş vereceğimiz ürünlerde bunun e, bedeli, ücreti var olabilir. Bu herkes için geçerlidir. Benim için de geçerlidir ama e, şahsi fikrim adına şöyle söyleyeyim. Elimde bir ürün varsa veya kullanmadığım bir malzeme varsa e, ya bunun haricinde nasıl desem ufak tefek şeyler için kimseye yüz kızartmayın.
Yani bir liralık mala beş lira vermeyin. Ulaşın bize. Elimize varsa ücretsiz göndeririz. Yoksa da tedarik etmeniz için veya tedarik etmek için yardımcı oluruz. E, tamir ücretsizdir. Bunu da belirteyim. E, elinizde olan araçlar, bozuk olan araçları hayata döndürmek istiyorsanız hiçbir şekilde ücret almıyoruz. Sadece dostluk baki kalsın, arkadaşlık olsun, bir ortam oluşsun. Belki bizim de ihtiyacımız olan bir bilgi olur, bir akıl olur, bir yardım olur. Onda da sizin bir yardımınız dokunur veya bize ulaşan kişilerle kurmuş olduğumuz dostluk bakımından ilerleyen zamanlarda bizim de kendisinden istediğimiz bir şey olur veya bir fikir lazım olur. Ona istinaden bu şekilde birbirimize yardımcı oluruz, destek sağlamış oluruz. Birazdan da aracı kullanacağım. Onu da görmüş oluruz. Ev ortamı olduğu için, alan dar, kısıtlı olduğu için e, mümkün mertebe kısa süreli bir video çekeceğim. Bilginiz olsun. Şöyle. Şu an başladı. Bekle. Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli olduğunu düşünüyorum. Açık alanda da imkanım olursa videosunu çekerim. Sizlerle paylaşırım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.